Merhaba arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun. Bugün yedi Ocak. Yurdumuzu etkileyen rüzgarlı havalardan dolayı yaklaşık olarak bölgemize bir haftadır havalar çok rüzgarlı. Biz de arılarımızın üzerini saclarla örttüğümüz için e, köye gelip arılarımızı kontrol etme gereği duydum. E, şu anda arılar rüzgardan dolayı dışarıda çıkmıyorlar. Zaten çıkmalarını da istemiyoruz. E, bölgemizdeki fındığın popülasyonunun yüksek olduğundan dolayı, yani fındık bölgesi olduğu için fındığın atmış olduğu püskül deriz ona biz. Püsküller arılarımızı cezbetip onun polenlerini almak için dışarı çıkıyorlar. E, sabah rüzgar yoktu fakat öğleden sonra tekrardan rüzgar esmeye başladı. Bundan dolayı dışarı çıkan arılar rüzgarda geri gelemedikleri için e, bir yerde saklanma gereği duyuyorlar. Saklandıklarında tekrardan e, hava soğuyup aniden hava soğuyunca ve akşam olunca da geri dönemiyorlar. Geri dönemedikleri için de kaldıkları yerde ölüyorlar. Bu şekilde arılarımız e, günden güne eriyor. Şu anda yumurtlama var mı onu bilmiyorum. Bölgemizde yumurtlama olmaz ama e, diğer yurdumuzun sıcak bölgelerinde büyük ihtimalle yumurtlama olabilir. Ama pek e, bu durumun iç açıcı olduğunu da sanmıyorum. Yani böyle yumurtlamanın olmasını istemiyoruz. Çünkü bu mevsimde aniden havaların soğuyacağını bildiğimiz için yavru çürüklüğü de meydana gelecektir. Polen geliyor. Ee, yaklaşık olarak iki üç gün önce polen geldiğini söylediler. Birçok arkadaşımız ve birçok e, birbirimizle kanallarına gidip yorumlar yaptığımız arkadaşlar da aynı şikayetlerden bahsediyorlar. Arılar dışarı çıkıp polen getiriyorlar. Bu pek iyi bir durum değil. Elektrikli çitlerimizi kontrol ettik. Çünkü elektrikli çitlerimiz rüzgardan dolayı bazı ağaçlar filan üzerlerine düşmüştü. Bu da e, çitin şarjını etkiliyor ve çalışmayabilir. Şu anda zaten yabani hayvanlar pek yok ama yine de biz ihtimal olarak gündüzleri kapatıp geceleri açıyoruz. Elektrikli çitlerimde kışın çit panel kullanıyorum. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Çünkü bir tane panel yetmiyor. Ee, güneşin yaklaşık olarak üç dört saat vurduğu yerlerde böyle bir önlem almak gerekiyor. Bunların da dolup dolmadığını, şarjını, akünün şarjını kontrol ettim. E, gayet güzel gidiyormuş. Buradaki e, amcam bakıyor bu işlere. Akünün idare ettiğini söyledi. Bundan dolayı böyle siz de eğer e, akünün şarjı az gidiyorsa çift panel kurabilirsiniz. Ya da evinizin yakınında ise zaten o aparatların içerisinde elektrikle, normal elektrikle düşük voltajla akü şarj olma özellikleri de var. Etrafımızda sarmaşık ve ağaçların üzerindeki sarmaşıklardan da arılar çiçek aldığından dolayı Polen getirmeye devam ediyorlar hava sıcaklığına kanıp. Bundan dolayı nüfusumuz büyük ihtimalle iki bin yirmi bir yılı sene içerisinde arılarımızdaki bir nüfus azalması olacaktır. Yapacağımız bir şey yok. Ee, biz daraltmalarımızı yapmıştık. Bunun faydalarını şu anda görüyoruz. Çünkü bu daraltmaları yapıp arılarımızın daha fazla rüzgara maruz kalmamasını e, sağlamış olduk. Bu şekilde zaten bununla ilgili bir videom var. Ondan dolayı fazla bir detaylı bir şekilde bahsetmek istemiyorum. Kara kovanlarını da zaten gözlerini kapatmıştık. Onlarda herhangi bir durum söz konusu değil. Şu anda rüzgardan dolayı e, sesim inşallah size geliyordur. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. İlerleyen videolarımızda görüşmek umuduyla inşallah fazladan bir arı kaybı yaşamayız. Güzel bir sezon geçiririz.